Yemin ederim bir iftiraya uğradık, bir tuzak karşısındayız. Ne olur evet deme. Bilmiyordum oranın kötü bir yer olduğunu. Temiz günlerimizi lekeleyecek hiçbir suçum yok benim.
Artık önemli değil bunlar. Şu an bu evde olmanı da hasta çocuğumuza borçlusun.
Söylemek istemezdim ama mecburum. Abim buldu bana o işi, bu kötü oyunu o oynadı bize. Yalvarırım konuşun, söyleyin doğruyu.
Vallahi ne söyleyeyim bilmem ki. Bu güzel yuvayı yıkmamak için yalan söyleyebilseydim keşke. Ama ne yazık ki sizinle bu evin dışında görüşmüş değilim. Affedersiniz.
Yalan! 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 Yalan!
Gidelim abi.
Gitme! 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 Gitme!
İşin ciddiyetini anladınız herhalde. Yarın gece saat dokuz ellide arabayla fabrikanın yan kapısında buluşacağız. Abim arabada kalacak. Önce ben arka bahçeden atlayıp saat onda saatini kuracak olan dış gece bekçisinin işini bitireceğim. Yani zararsız hale getireceğim.
Sonra bize işaret vereceksin, üçümüz senin peşinden koridorları geçip kasanın bulunduğu muhasebe bölümüne geleceğiz.
Sonra ben dışarıda sizleri beklerken...
Biz üçümüz kasa dairesine gireceğiz.
Ben... Ben oksijenle kasayı kıracağım.
Biz paraları çantaya dolduracak ve de koridorda bekleyen kardeşinize vereceğiz.
Sevgili kardeşim de para dolu çantayı kaptığı gibi arka bahçeden bana getirecek. Biz sizin arka koridordan kaçıp yanımıza gelmenizi bekleyecek, sonra beraberce burada buluşacağız. Tamam değil mi sevgili kardeşim?
Tamam.
Paraları sizin evde bir yere saklayıp yazıhaneye gelemem. Bekleyeceğim.
Arkadaşlar?
Bizi bulabilirlerse bulurlar.
Kalleşlik bu senin yaptığın.
Şimdi ayıp ettin. Böyle işlerde olur böyle şeyler.